ChatGPT artık sizin yerinize internetten alışveriş yapabiliyor. Artık düşünce gücüyle alışveriş mümkün. Yeni özelliği birlikte deniyoruz. 18-21 Ağustos tarihlerinde Ege'de bir otel tatili istiyorum. Ultra her şey dahil ve denize sıfır olsun. Kendine ait de bir plajı olsun. 4 gün içinde uçak biletleri her şey dahil maksimum 120.000 TL bütçem var. Köpeğim Badem'i de bu tarihlerde köpek oteline bırakmam gerekiyor. Yalnız Badem engelli olduğu için başka köpeklerle oynaması yasak. Bu yüzden Anadolu yakasında tek kişilik odada kalabileceği özel bir pet oteli bulmasını istiyorum. Bir de İstanbul'dan geliş gidiş en ucuz uçak biletini satın al dedim. Yeni ajan modunu seçtim ve Enter'a tıkladım. Önce oteli bulacağım dedi. Tatil budur, ETS Tur, Jolly Tur hepsini tarıyor. Şimdi de Türk Hava Yolları sitesine girdi. Uçak biletini araştırmaya başladı. Eş zamanlı olarak da Badem için köpek otelini araştırıyor. Şu anda en uygun uçak biletini o bilet sitesinde buldu. Beykoz'da da Green Dog isimli bir köpek oteli buldu. 12 metrekarelik tek kişilik odaları varmış, Badem için uygun. ETS Tur'da da Sun Bodrum isimli ultra her şey dahil 4 gece 79.000 TL'ye oteli de buldu. Bu sitelerde satın alma sayfalarına kendisi gitti ve burada kontrolü bana bıraktı. Yapmam gereken tek şey kredi kartı bilgilerimi girip onayla tuşuna basmak. Tüm süreç 20 dakikasını alıyor ve benim yerime süreçleri kendisi tamamlıyor. ChatGPT'nin yeni ajan modu işte böyle çalışıyor dostlar. Yapay zeka nereye gidiyor? Gerçekten benim artık aklım almıyor. Bu özellik internet dünyasında bir devrim yaratacak. Peki siz bu özelliği nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.